Herkese merhaba, merhabalar. Shiftplanner'ın kutlama yayınına hoş geldiniz. Ee, hep bahsettiğim gibi bu benim en sevdiğim yayın. Çünkü başarılı bir girişim fonlamasında sonuna geldik. Ve bugün itibariyle yirmi altıncı girişimimizde başarıyla yatırım turunu tamamlamış oldu. Ee, shiftplanner, e, uzun bir hazırlık süreci geçirdi. Çok güzel hazırlandılar. Yatırım turuna, e, özellikle Ahmet'in çok yoğun bir, e, inancı vardı. Çok kısa sürede fonlanacağına dair ve söylediği de oldu. E, kendilerini gönülden kutluyoruz. Ben bugün yine İstanbul'dan bağlanıyorum. Ankara'daki eki-, ekibimiz de hazır. Birazdan onlar da katılacaklar yayına. E, Impact Hub ev sahipliği yapıyor bugünkü yayınımıza. Sağ olsunlar, e, davet ettiler. Buradan yapıyorum yayını. O yüzden onlara da bir teşekkür etmiş oldum. E, günün kahramanı shiftplanner tabii ki. Hemen onları alıyorum. E, selamlar.
Selam Enis.
Merhabalar.
E, hayırlı uğurlu olsun. Çok, e, güzel bir yatırım turu oldu. Tam istediğiniz, hedeflediğiniz gibi kısa zamanda da toplandı. İnşallah yüzde yüz yirmiye de bir an önce ulaşacağız. Hayırlı olsun. Ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz?
Çok teşekkür ederiz Enis. E, ben öncelikle abime sözü bırakayım istiyorum.
Çok teşekkürler.
O başlasın.
Söz, söz, söz büyüğün diyorsun.
Tamam.
Evet.
<laughs> Suda küçüğün ama daha sonra.
<laughs> Eyvallah.
Ee, öncelikle e, gerçekten heyecan verici bir süreç. Yani girişim camiasında, girişimcilik olayında insan e, ciddi emek veriyor. Bu emek verdiği süre boyunca tabii çoğunlukla bir göz önünde olma durumu yok. E, çoğunlukla böyle heyecanlar e, yani az gerçekleşiyor. Birincisi çok heyecan verici bir şey. İkincisi de e, işin sürdürülme, sürdürülmesi devamı açısından e, çok gerekli, faydalı bir şey. Dolayısıyla biz de bu yüzde yüze ulaşana kadar ciddi e, şey yaşadık, e, ciddi heyecan yaşadık. Şimdi biraz daha rahatlamış durumdayız. E, yüzler gülüyor, gülüyor gördüğünüz gibi.
Tabii.
E, durum bu.
Senden de dinleyelim.
Abimin dediği gibi Enis, aslında özellikle o hazırlık süreci, yani bu fonun tanıtılmasından da önceki süreç daha böyle bir heyecanlı, işte belki stresli bir süreç oluyor. Çünkü hani, e, yani ne olacağı tam belli değil. Ama başladığımız andan sonraki süreç, o tanıtılmasından beri e, hem heyecanlı hem de çok keyifli. Çünkü insanlar soru soruyor, onlara cevap vermenin bir heyecanı var ve güzel bir cevap verdiğinizde, insanları hani, e, tatmin ettiğinizde o ayrı bir keyif veriyor. E, onun dışında fonun başarılı bir şekilde sürmesi ve tamamlanması, yüzde yüz yirmiye neredeyse üç dört gün içerisinde ulaşması hani insanı gerçekten çok mutlu, mutlu ediyor.
E, bunun da sonrasında aslında fon toplandıktan ve aslında esas işimizin başladığı noktadan sonrası da e, çok çok daha güzel olacak, çok yoğun olacak. E, ama hani en iyi şekilde de tüm o güvenen insanları da e, edeceğimizi düşünüyorum.
İnşallah. Ee, şunu da sormak istiyorum. Ee, normalde iki ay önce çıkma niyetimiz vardı. Hem sizin hem bizim. Ama işte müşteri durumlarından da ötürü biraz daha vakit verelim dedik birlikte. İki ay önce, yani daha sonra çıkmanın bir faydasını gördüm ya. İyi oldu mu sence de?
Evet, ben iyi olduğunu düşünüyorum. Yani girişimcilikte zaten şeyler çok hızlı değişir ya, hani süreçler o iki ay bile aslında hani çok fazla şey etkileyebiliyor.
Ha.
Bizde de öyle oldu. İki ay öncesindekiyle şu andaki bulunduğumuz noktada hani hem e, teknolojik anlamda hem müşteri tarafında hem gelişmeler tarafında daha iyi bir noktadayız. E, dolayısıyla bugün çıkmış olmanın e, fonu da daha iyi etkilediği yönünde benim düşüncem. E, dolayısıyla o iki ayı iyi ki de beklemişiz.
Süper. Hayırlı olsun tekrardan. Böyle yatırımcılarla olan ilişkilerinizden böyle anlatmak istediğin bir hikaye var mı? İşte iş planı talep edenler olabilir, böyle birebir görüştüğünüz, yani yatırım haricinde böyle işbirliğine açık böyle bir hikaye oldu mu hiç?
E, aslında birkaç tane oldu. O talepler çoğunlukla bana geliyor. Ben de abime anlatıyorum ve daha doğrusu beraber konuşuyoruz. E, bir tanesini aslında ya da bir yerde iki tanesini örnek verebilirim. E, zaten canlı yayında da soru sormuş ve Telegram'da da aslında konuştuğumuz Ali Bey var, Ali Tarhan. E, kendisi canlı yayında şey de söylemişti, hani özellikle otel, restoran tarafında tanıştırabileceği belli kişiler olduğunu, dolayısıyla işe katkı verebileceğini söylemişti.
Hı hı. Hı hı.
E, geçen gün bu konuda bir mail attı. Ben de açıkçası merak ediyordum. Acaba hani kim veya neresiyle bir tanıştırma olacak diye. Çünkü bunlar güzel heyecanlar. E, Ali Bey bir mail attı ve e, maildeki hani şey, Instagram'da bir tane hesap var, belki biliyorsunuzdur. Yemek nerede yenir nokta com diye.
Hı hı.
Onu görünce bir şaşırdım, mutlu da oldum. Çünkü ben onu, o hesabı yani takip ediyorum. Ve geceleri hani o Instagram hesabından yemeklere bakıp bakıp böyle karnımı acıktırıyorum. Dolayısıyla hani şimdi o hesabın ve o platformun hani hem kurucusuyla Hüseyin Bey'le tanışacağız. Hem belki de olursa beraber iş yapacağız, bir işbirliğimiz olacak. Bu mesela hani son bir haftada çıkan çok güzel işbirliklerinden ya da gelişmelerden bir tanesiydi. Ve böyle daha da var aslında şu an.
Çok güzel.
E, benim için şeyler çok ilginç.
Süper. Hı.
E, biz yurt dışından birkaç, bir iki yatırımcıyla görüşme fırsatımız oldu. E, onlardan ilk böyle e, mesaj geldiğinde ve görüştüğümüzde hakikaten vay be dedik. E, mesela Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir görüşmemiz olmuştu. Bir de İngiltere'den görüşmemiz oldu.
Hı.
Bunlar oldukça e, ilginç görüşmelerdi.
Güzel. Ee, siz bugüne kadar genelde benle, e, Hakan Bey'le ve Büşra'yla daha yoğun, e, iletişimde oldunuz ama bizim çok büyük bir ekibimiz var. Onlar da heyecanla sizi kutlamak için bekliyorlar. E, ikinci geleneksel fonbulucu ekibi kutlaması için ben onları yayına alıyorum. Merhaba.
Çok
O herkes orada ya.
Merhaba.
Ee, evet, burada dorukta <laughs> böyle yapıyorlar değil mi haber programları sunarken? Ee, izleyenlere ve girişimcilerimize e, merhaba demek istiyoruz. E, kutlarız. E, büyük bir başarı elde ettiniz. Ben baktım e, Binler Kulübü'ne gireceksiniz gibi görünüyor.
Bana da öyle geliyor. Aynen.
Evet, Binler Kulübü'nü alacağız. E, ben bugün itibariyle kampanyanızı yüzde yüz yirmi üzerine aşmış olarak görüyorum. E, büyük bir başarı. Bundan sonra tabii ki sizden beklentimiz daha yüksek başarılar. E, yerinizi de hazırladık. E, nereyi verelim? E, başarılar.
Şurada olabilir.
Şuradan bir
Şurası da olabilir. Şurası da aynı.
Kart göstermek istiyorum ama.
Burada bir kararsızlık yaşanıyor. Ee, ama lakin e, gönlümüzde en güzel yerde, duvar duvarımızda da en şık yerde yer alacaksınız. Ee, siz devam edin isterseniz ama arkadaşlarımızın tek tek kutlamaları var.
Evet.
Ee, onları alalım. Ben böyle kenara çekeyim.
Tebrik ediyoruz ekibi, e, fonbulucu ekibi olarak heyecanlı bir kampanya süreciydi, heyecanlı bir hazırlık süreciydi. Çok böyle hayatın içinden de bir kampanya aslında, bütün yatırımcıların da dikkatini çok çekti. E, güzel bir başarıydı, birlikte kazandık. Umarım çok daha güzelleri gelecek.
Tebrikler, başarınız daim olsun. E, nice nice büyük yatırımlarını aldığınız dileğiyle. Biz her zaman buradayız, sizinle birlikte çalışmak için e, mutlu ve e, gururluyuz. Çünkü e, girişimler her zaman desteklenmeli. Desteğe devam.
Ozan Bey değil mi?
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Başarılar, tebrik ederiz tekrar. Daha fazla, daha güzel günlerde görüşmek üzere. Evet, tebrik ederiz.
Umarız.
Devamını dileriz. Yani yatırım süresi boyunca girişimciler, şey, yatırımcılarınız asla e, şey yapmadı, telefonlar asla susmadı. Bizim için çok zorlu bir süreçti sizin başarınız. O nedenden dolayı e, umarım bundan sonra çok daha güzel kampanyalara ve e, başarılara imza atarsınız.
Gönülden
Çok sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun.
Hepinizi tebrik ederiz. Başarılarınız daim olsun.
Sıra bende tekrar böyle her seferinde sona geçiyorum tekrar kutlayabilmek için.
Hakan abi senden önce bir kişi daha var. Çok özür diliyorum. Ee, tabii ki Alperen de benim yanımda. Yok yok. <laughs> Benim taraftan var.
Ee, tebrik ederim Ahmet Bey, Adem Bey.
Çok teşekkürler.
Ee, çok iyi bir süreç geçirdik zaten. Ee, sürekli girişimciler ilişkileri olarak da e, beraber yürüttük. E, beraber ilişkilerimiz hep konuşmaları şu anda ben yeni başladığım için e, dinliyor olsam da bundan sonraki süreçte zaten iletişimde oluyor olacağız. Tebrik ediyorum yeniden sizi.
Çok teşekkürler.
Yatırım komitesinde de vardınız zaten. Çok teşekkürler.
Evet. Aynen. Ya Alperen de benim yanımda yani. Bir ben de yalnız değilim <laughs> ekip olarak.
İyi var.
Evet, oldu. İstanbul Ankara bağlantısı oldu. E, toplu olarak tekrar size başarılar diliyoruz ve kutluyoruz.
Çok
Çok teşekkürler.
Herkese tekrar,
teşekkür ederiz Ankara ekibine. Sizleri yavaştan uğurlayalım. Bir sözünüz varsa ekibimize onu alalım, sonra uğurlayalım.
yani tek tek herkese teşekkür etme şansımız olmadı ama şu an hani tüm ekibi de bir arada görmüşken ya arka planda ne kadar bir emek olduğunu biz de görüyoruz, yatırımcılarımız da görüyoruz. Herkese tek tek çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başarının arkasındaki ekibi hep beraber hep beraber görmek verici.
Bu arada Enis, ben bir şey açıklamak e, istedim. Twitter'da da yayınladım. Onun için bunu söylemek zorundayım. E, herkesin merak ettiği bir konu vardı. bir nokta sekiz milyon yatırım alan girişim hangisi diye. E, bütün imzalar atıldı ama tabii ki nihayetlenmesini bekleyeceğiz. Bayramdan sonraya kaldı. E, Sensible girişimi e, şu an için e, bir nokta sekiz milyon liralık bir yatırım e, alacak. E, bunu da e, ortaklarına bedelsiz olarak dağıtacak. Böyle güzel bir haber de paylaşayım ama işlemlerin neticelenmesi bayramdan sonraya kaldı. Yatırımcıları kutluyorum. E, bedelsiz iki yüz, yüzde iki yüzün üzerinde pay alacaklar.
Ekrana da getirelim son dakika haberini. Ankara muhabirimiz. <laughs>
Kendinize iyi bakın.
Çok
Yayından çıkıyoruz. Siz devam edin, izliyoruz sizi.
Tamamdır.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Ee, son sözlerinizi alalım, kapatalım. Böyle yatırımcılarınıza Hakan Bey'in dediği gibi Binler Kulübü'ne muhtemelen girmiş olacaksınız son yatırımlarla birlikte. Ee, binden fazla yatırımcıya ne, ne söylemek istersiniz? Shiftplanner'ın geleceğiyle ilgili, vizyonuyla ilgili son birkaç cümle alalım, kapatalım.
Ya her bir yatırım aslında zaten çok heyecanlı ve hani insanı ya daha doğrusu firmayı ileriye götüren bir süreç. Ama bunun bin insandan ya da binden fazla yüzlerce insandan gelmesi hem ayrı bir sorumluluk hem de ayrı bir keyif. E, bizim gelecek hedefimiz bugünden itibaren daha böyle sağlam ve hızlı büyümek, e, gitgide global bir firma haline gelmek ve bu alanın en iyisi olarak en iyi teknolojiyle müşterilerine en iyi hizmeti vermek, kendimize, yatırımcılarımıza, müşterilerimize ve ülkemize kazandırmak. E, bugünden itibaren çalışmaya devam aynı şekilde.
İnşallah. Adem Bey, eklemen olur mu?
Ya bu, ya bu kadar insanın desteğini arkamızda hissetmek gerçekten çok güzel bir şey. Yani bu sinerjiye katıldık. Ee, bazen şey soru işaretleri olunabiliyor, tartışılan bir konu. Zaten çok yeni bir şey bu kitlesel fonlama konusu. Ancak biz bunu şu an deneyimleyerek ne kadar güzel bir şey olduğunu gördük. Sadece yatırım değil, gerçekten bunun sinerjisi e, bambaşka. E, bir girişimcilik ekosisteminde hem e, ülkede bazı şeylerin geliştirilmesi, geleceğe yatırım yapılması anlamında e, çok çok güzel bir süreç yaşadık. E, bundan dolayı çok mutluyuz. İnşallah güzel bir şekilde büyümemizi, çalışmalarımızı sürdüreceğiz, devam ettireceğiz. Ve bu hikaye e, hep beraber devam edecek.
Çok teşekkür ederiz. Hem tekrardan kutlarız. Ee, inşallah çok kısa zamanda daha iyi haberlerinizi de duyarız. Yani gördüğünüz gibi e, ilk fonlarımızdan Sensible yeni bir yatırım turu kapattı. O bizim için çok kıymetli. E, siz de haberlerinizi...
Biz de bu arada
Heh.
Evet, lafını ben çok özür dilerim. Biz de buradan hani Sensibull'un haberini canlı yayında da almışken yani kendilerini çok tebrik ederiz.
Estağfurullah. Evet. Sizin haberinizi de başka fonlanan girişimlerde araya e, altyazı olarak, e, sözlü olarak dile getiririz inşallah. E, hem kendiniz hem de yatırımcılarımız bol para kazanırlar.
İnşallah.
E, bu çok güzel bir hikaye olur. E, şimdiden tekrardan başarılar diliyoruz. İyi bayramlar yine aynı şekilde tüm yatırımcılarımıza da. E, en, bir, bir sonraki en yakın yatırım turumuz on bir Mayıs'ta Promo Seed olacak. Yıl dönümümüzde. E, onu da duyurmuş olalım. Bayramda tabii ki bir fonlama yapmayacağız. E, yapabilirdik ama yapmayacağız. <laughs> Öyle bir karar aldık. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.
Biz de iyi bayramlar dileriz. Görüşmek üzere.
Çok, çok teşekkürler, iyi bayramlar. Tekrar görüşmek üzere.